Eğer kendi ruhunu görebiliyorsan, yani kendi iç yapını görebiliyorsan, yani gördüğünü görebiliyorsan, duyduğunu hissedebiliyorsan, bu akıl almaz sarsıcı bir şey. Birisi duyuyor, birisi görüyor. Yani hiç açıklaması yok. Yani buna iman etmeyen bir varlık asla olamaz. Ya muazzam iman elde edilir. Hatta insanın bunu düşünmeye takati bile yetmez. Yani kısmen düşünebilir bir insan bunu. Ben onun için bunu sadece yazılı, teorik yazdım o kadar. Ya düşünmeye bile ta- e, takati yetmez insanın. Yani Allah korkusundan bayılacak hale gelir. Allah'ın haşmetinden bayılacak hale gelir. Muazzam bir delildir. Çok büyük bir delildir. Allah diyor ya size kendi içinizde, kendinizde de ayetler yarattık. İşte bu o. Hani kendini bilen Rabbini bilir diyorlar ya tasavvufta. İşte kasteden budur. Yani iç benini bilen. Onu bildi mi bitti. Ama tabii hayvanlardan, bitkilerden, çiçeklerden de bakabilirsin. Ama bu hepsini bitiren bir şeydir. O zaman kolundaki bir saatle en yüksek imana ulaşırsın. Bak sırf kolundaki saatle en yüksek imana ulaşırsın.